Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size beraber World Soccer Champions'te yepyeni güncelleme ile karşınızdayım. Bu kısmı isterseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Şimdi yeni ekran tasarımları taze ve modern görünüm. Neredeyse tüm ekran tamamen yeniden tasarlandı diyor. Şöyle bir giriş ekranına dokunalım. Yani şu an değişikliği oyun içerisinde. Da bakalım ya bir değişiklikler nelermiş. Napoli kariyeri dursun. Chelsea, Beşiktaş. Beşiktaş'ı bir silelim. Oo, burada ufak değişiklik olmuş. Bak, o buralarda da biraz değişiklikler var. Devam et tuşu değişmiş. Bence eski devam et tuşu güzeldi ama geri tuşu gelmiş. Bu güzel. Çok geç kalan bir özellik bence. Devam et diyelim. Ama eski sade devam et tuşu güzeldi açıkçası, onu söyleyeyim. Sonrasında güncellenmiş Arjantin D üç format iki bin yirmi dört sezonuna hazır yani. Çok önemli bir güncelleme değil. Ondan dolayı hemen söyleyeyim dedim. Gazete ge-, özelliği gelmiş. Çok istenilen bir özellikmiş galiba, burada öyle diyor. Son olarak en çok istenen özelliklerden biri şimdi yalnızca takımınızın lig zaferine yaklaştığında görünecek diyor. Yani bu şampiyonluk zamanında çıkacak ama ilerleyen zamanlarda bu ligin ortalarında da çıksa güzel olur. Misal takımı ezdi geçti, altı sıfırlık mağlubiyetlerde, beş sıfırlık mağlubiyetlerde, farklı mağlubiyetlerde de çıksa güzel olur. Ama şu anlık sadece şampiyonluğa giderken çıkacak gözüküyor. Sıralama ekranı performansı, sıralamaları kontrol ederken bölümler arası daha hızlı geçinme diyor. Bunu anlayamadım ama performansı, yani performansı iyileştirmiş. Şu an şu bir indirilse bir. Kupa ilerlemesi, tabii ki kupa ekranındaki yeni göstergeler ve müsabakaya kazandığınızda yeni bir diyalog diyor. Yani diyalog dediği olayı bugün burada keşfedemeyiz ama oyun oynadıkça keşfederiz diye düşünüyorum. Şey de gelse güzel olur ya, maç sonu röportajlar. Yani her maç sonu gel-, yapmalarına gerek yok. Atıyorum derbi rakibi ya da lidere karşı bir maç oynadığımız zaman gelse güzel olur. Başka bir özellik yok. Bu sürüm kaç ya da sürüm yazıyor mu burada? Sürüm dokuz olmuş artık. Evet, sonunda indirildi. Biraz internet ucunu ucuna çektiğinden indirmede zorlandı. Şimdi profesyonel olarak açalım. Kulüpler, kulüpler burası aynı. Geriye gel. Milli takım. Milli takımlarda bir değişiklik var mı? Asya. Ufaktan bir değişiklik var ama bir de oyuna girince göreceğiz bakalım. Kulüpler diyelim. Türkiye diyelim. Şöyle devam et diyelim bakalım. Burada teklifler var. Kendi kulüp oluştur. Tamam. Şöyle bakalım bir. Dört büyüklerin kilitleri de açık. Ama ben Alanyaspor'u seçeceğim buradan. Burada herhangi bir değişiklik var mı? Neyse, buralara hiç bakmadığım için buraya bir şey diyemeyeceğim. Yönetime geç diyelim. Evet. Hoş geldiniz. Evet, Türkiye'ye iniş yaptık. Arkada o camiler de var. Türkiye, e, şehirleri arası arkada en önemli şehirler galiba Paris'in. Arkada Eyfel Kulesi görünebilir galiba. Ligde Malko seviyede kal diyor. Tamam. Şimdi burada son transferler falan, tamam. Sıradaki karşılaşma, antrenman, Süper Lig. Süper Lig'e bir girelim. Gol krallarını burada görebiliyorduk. Ya da lig başlamadığı için mi göremiyoruz? A ve B şeklinde. Tamam. Geri gel. Genç Akademi, forma düzenleyici. Forma düzenleyici. Bunlar vardı galiba, kupa. Numaralar. Bunlar vardı. Numaraları buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi geri gel. Başka yetenek avcıları diyor. Transferler. Teklif gelen oyuncular var. Çok da yüksek teklifler gelmemiş açıkçası. Taktiğimiz dört takım dizdik. Batman Petrolspor maçı varmış. O zaman şu maçı bir atla diyelim bakalım bir nasıl bir şey var. Maç atla butonu.
Yani butonları biraz bilmiyorum değiştirmişler ama önceki butona alışık olduğumuz için bir bir bitti. Yani daha güzel gibi. Devam et butonunu bir direkt baskılı olarak yapmaları bilmiyorum. Ama geri butonu olması güzel yani. Gerçi geri butonu vardı galiba ama bazı yerde yoktu yanlış değilse. Ee, şöyle geri çek çıkalım. Iris'e üç atıyoruz. Şimdi Fenerbahçe alıyor Süper Kupayı. Burada da City alıyor. Şimdi Fenerbahçe'yle o lig maçı var. Bir Fenerbahçe'yle oynayalım. Ondan sonra burada zaten gol kralları görünmeye başlar. Bir de kupa maçını merak ediyorum. Ondan dolayı e, Ulusal Kupa ikinci turda mı ilk turda mı rakibimize bakacağız. Bir önce bir maç yapalım. Fenerbahçe ile oyna diyelim. Ondan sonrasında kupayı merak ettiğim için kupaya bakacağım. Bir de sezon sonuna gitmeyle uğraşsam mı? Güzel topu çıkardık ama yine adamda kaldı. Güzel gol yemedik. Ataktayız. Kalecinin büyük bir hatası oldu. Topu defanstan yani uzaklaştırmak isterken topu bir anda bizim oyuncuda kaldı. Çok uzun yürüdüm. Kaleci çıkardı. Tekrar vuruşlar dediğimiz zaman tekrar yok, kaleci çıkarıyor. Atamadık. E, bu açıları zaten hiç sevmiyorum çünkü. Defalarca söylüyorum biliyorum ama aha. Güzel. Uzaklaştırdık. Yani sonuçta omuz açısından olsa güzel olur futbolcunun. Futbolcunun açısından vursam daha güzel olacaktı. Yani kaleyi daha gör, görmediğim açıdan vurduğum için sıkıntı oluyor. Hadi be, yedik golü. Şimdi beraberlik şansı. İçeride oyuncumuz da var. Şimdi o, takip ediyor beni. Şöyle bir şut. Güzel. Oğlum bu oyuncu ismi neciymiş lan? İlk defa görüyorum böyle bir oyuncu ismi. bir bir yakaladık kırk dörtte. iki bir önde olabilirdik ama. Gerçi Fenerbahçe'de bayağı geldi. Ya kimse yok ya, kimse yok. İsmail Yüksek rahat bir şekilde golünü atıyor. Yakında oyuncumuz yok, kesemiyoruz. Fenerbahçe yine atakta. Kimse yok ya. Bomboş. Offside falan olsaydı oyunda o zaman Batshuayi büyük ihtimal offside'daydı. Fenerbahçe son dakikalar öyle bir baskı yapıyor ki ezecek adamlar bizi. Ama defans var bu sefer. Lan defans ileri mi ileri çıkarmadım ben. Niye böyle defansta açıklıklar veriyor bilmiyorum. İrfan Can Kahveci kırmızı kart gördü. Şimdi içeri doğru bir orta. Pası verelim. Şuradan. İşte bu. Hasan. Yani bu açıyı çok seviyorum ama ikinci yarı pek pozisyon vermedi bize. İlk yarı verdiği pozisyon, gerçi üç tane pozisyon vermiş. Fenerbahçe daha fazla pozisyon vermiş. Atsaydık üç üç bitermiş. Ha, gol ve asistler gelmeye başladı gördüğünüz üzere. Asistler bu şekilde. Gol krallığı da bu şekilde. Buraya da biraz değişiklik yapılabilirdi aslında. Alt lig Gol krallığını göremiyoruz tabii. Onlara göstermiyor. Devam et diyelim. Şimdi bir kupaya merak ettiğim için kupayı bulmaya çalışalım. Bakalım kupada ne olacak? Gazeteyi de merak ediyorum ya. Sezon sonuna kadar bir simülemezsin. Gerçi şampiyonluğa yaklaştığınız zaman diyor. Bu takımda şampiyon olamayacağımız için göremeyiz. Bir de son lig maçını oynadıktan sonra direkt oyun devam et devam et de, etmese de dönük istatistiklere baksak güzel olur. Bakalım onunla ilgili bir şey yaptığımı bilmiyorum. Bu kupa odasında kulübün geçmişte kaldığı kupalar gözükse güzel olur ama mesela kulüp için öyle bir şey gözükmüyor. Tabii şöyle bir şey var. Ulusal kupaya geldik ama sıradaki karşılaşmaya gideceğiz. Ama burada herhangi bir kupa sıra şeyi göremiyorum. Devam et diyelim. Maçı atlayalım. Yani şu anlık bir değişiklik yok. Uzatmalarda maçı alıyoruz. Bu arada hızlı geçtim ama kırmızı kart yediğimiz ekranda, yani ekrana gelme baloncuğu diyeyim. Onu da ufaktan bir değiştirmişler. Gördüğünüz gibi misal sakatlık haberi geldi. Bu şekilde görünüyor. Geri butonu bu kısımda var ama bu kısımda yok yani. Aslında burada da olması lazım. Belki ben bir şey unuttum. Onun için geri dönmem lazım. Öyle bir şey yok maalesef. Kupadan artık elendik ama kupada herhangi bir değişiklik görmedim ben şu ana kadar. Arada bir geliyor garip garip bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi top toplayıcı yüzünden altmış iki K ceza yedik yani. Bazen garip bir şekilde saçma şeyler olabiliyor. Niye bunu yapmışlar anlamış değilim. Yakında taraftarlar sahaya girdi diye de ceza yeriz. Yani çok gerçekçi gelmiyor. Sıkıntı orada yani. Çok gerçekçi gelse bazı olaylar yani tam top toplayıcısından dolayı ceza yenilebilir ama yani bu oyunda önceden olmadığı için, sonradan eklendiği için hikaye bazında baksan da yemiyor insan. Ondan dolayı saçma gelebiliyor. Ligdeki son maça geldik. Artık tüm maçlar bitti. Bakalım maçtan sonra bizi şey olacak mı yani? Ben ana menüye dönük istatistikleri görmek istiyorum ama oyun bize bunu bir türlü göstermiyor. Direkt devam et tuşlarına. Süper Lig şampiyonu Galatasaray. Yani bu mu sadece haberler olarak, yenilik olarak? Onun dışında sezon sonuna kadar geldik. Ligde on üçüncü bitiriyoruz. Fazla yukarılarda çıkamadık. Samsun Kasımpaşa İstanbul Lig'den düşmüş. Şöyle bir bakıyoruz ki yukarılarda neredeyse üç takım şampiyonluğa Beşiktaş'ta en son baktığımda yani adamlar son haftalar kaybederek Galatasaray şampiyon oluyor. Ulusal Kupa'da finalde Fenerbahçe Beşiktaş finali Beşiktaş alıyor. Fiorentina Aston Villa, Fiorentina alıyor Konferans Ligi'ni. Avrupa Ligi Manchester United geri dönebiliyormuşuz sadece, fazla geçmiyor. Manchester United alıyor. Avrupa üçüncü küme, bir dakika ne alaka? Şampiyonlar Ligi City'nin oluyor. Ee, ve şöyle Manchester United, Manchester City. Yok ya, ana menüye dönme yok yine ya. Yani herhangi bir değişiklik şu an burada da göremiyorum. Devam et. Erling Haaland alıyor şeyi de. Ama burada da bir şey yok. Bu sezonki performans dolayı çok mutsuz diyor. Kötü pozisyon sebebi yönetim tarafından kovuldun. Kaçıncılık istiyordunuz siz? Anlamadım ki. Takımdan da kovulduk hazır. Samsunspor'a bir seçelim bir. At, e, bakalım. Ha, yeni bir meydan okumaya gidiyoruz. Bak bu değişiklik hoşuma gitti. Yani bu vardı da ben hiç denemediğim için görmemiş olabilirim. Yönetim ve Taraftar kulübe hoş geldiniz diyor. İkinci yıl. Bir üst lige çıkmamızı istiyorlar. Evet, bir videomuzun sonuna gelelim. Son anda kayıt bir hata verdi. Bazı yerleri kaydetmemiş ama önemli değil. Samsunspor'a gittikten sonrasından sonra konuşmam önemli değil. Neyse, bir videomuzun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.